Hepsi nefsim içinmiş aslında. Burada bunu öğrendim. Üveys Zikri'nin tanışmam da şöyle oldu. Artık tarikatları bırakınca kendimi bir boşlukta buldum tabii ki.
Bakın şimdi burada diyor ki artı tarikatları bırakınca kendimi boşlukta buldum. Bak eski tarikatları kötülüyor. Bakın.
Ve internete şunu yazdım. Rabbe yakınlaştıran en güzel zikir diye. Rabbim Üveys Zikrini gösterdi. Bir heyecanla açtım tabii ki sayfayı. Sayfadaki bilgileri, açıklamaları okudum. Zikir çok hoşuma gitti. Kısaydı. İnsanı zorlamıyordu ve sabah akşamdı.
Burada kısa diyerek insanların cezbetmesini sağlıyorlar. Yani kısa yap hemen bir zikirle böyle keramete er gibi.
O gün denedim ve o gün sabah rüyamda okuduğum bir parçadan kendimi buldum rüyamda ve rüyam yarım kaldı. Tam sonunda güzel bir şey görecektimken uyandım. Demek ki dedim bu zikre benim devam etmem lazım ki orada yazılan ve söylenen şeyleri benim de yaşamam lazım.
Evet, yazılanlara göre, bakın yazılanlara göre şeyler yaşamam lazım diyor.
Ve zikre o günden
İnsanları o yazıyla empoze etmişler. Yani oradaki şu rüyayı göreceksin, şu kokuyu duyacaksın. Resmen madde madde yazmışlar ne yapılacaklarını, ne olacağını.
beri devam ediyorum. Ve şu anda da marifet öğretmeniyim. İnşallah rüya yorumlama izni geldi Rabbimden.
Rüya yorumlama izni gelmiş Rabbinden, bak şimdi. Nasıl rüya yorumlama izni gelmiş senin Rabbinden sana yani. 2 gün zikir çekmeyle. Mantıklı mı yani bu?
Bu yol Rabbi ve Resulü çok sevme yolu. Nasıl oluyor? Selavat ve tevhid. Bunun marifet açılımı, Allah'ım seni çok seviyorum. Selavatları çekerken de Resulüm seni çok seviyoruz diyoruz. Ve her gün 100 kere tövbe ediyoruz. Ve bunlar Kur'an'da mevcut. Allah Teala tövbeyi emrediyor. Resulüne selavat getirmeyi emrediyor. Kelime tevhid zaten bütün peygamberlerin ortak dili. Ve kul bütün kavimlerine ve ümmetlerine Allah'ın tevhidini öğretmişler. Bizler bu tevhide başladıktan sonra hayatımızda bazı tabii ki gelişmeler, değişmeler oldu.
Evet, geldik konuya.
Evde tabii ki bizi gören çocuklarımız çekmeye başladı, eşimiz çekmeye başladı. Eşim de öğretmen oldu inşallah.
Bak öğretmen olmuş.
Onun Ayrı bir güzelliği var. Tabii ki evde karı koca zikretmenin ayrı bir tadı var. Çünkü evde Rabbini ne kadar çok kişi anarsa Rabbim eve daha çok merhamet ve rahmet ediyor.
Evet.
Evde bir kişi üzüldüğü zaman ya da bir kişinin ihtiyacı olduğu zaman mutlaka ikimizden birine Rabbim bunu söylüyor. Geçen şu oldu mesela, eşim
Evet, bunu çok iyi dinleyin.
çocukların odasına perde istiyormuş ama bunu gönlünden geçiriyor. Tabii bana da söylemeye biraz çekiniyor. İşte istemez diye. Ve Rabbim o gün bana bunu gösterdi ve dedi itiraz etme dedi Elif'e.
Bak, Rabbim ona göstermiş, itiraz etme demiş Elif'e bak. Perde için Allah ona emir gönderiyor. Diyor ki itiraz etme diyor eşine.
Ve onun istediğini al dedi. Ve o gün işte ertesi gün eşim geldi, dedi ki ya dedi ben dedi çocukların dedi odasına perde almak istiyorum ama dedi sen ne dersin? Ayıp ediyorsun hayatım dedim, al. Niye almıyorsun ki dedim, lazım.
Yani biz senelerden beri bu zikirleri çekiyoruz. Hiç bizim eşlerimizin rüyasında böyle bir şey görmedik yani. Eşinizin dediğini alın, şunu yapın, bunu yapın.
Eşim dedi ki hayırdır inşallah sana ne oldu böyle? Ama emir Rabbimizden geliyor. Yani ve Rabbim şunu diyor. Ev kadının yeridir. Yani eşiniz ev için ne istiyorsa onu alalım. Yani bu fuzuli demeyelim. Çünkü kadının yuvası evidir. Ve onu her zaman güzel olmasını ister. Ve böylece perdeyi almış olduk. Rabbimin de rızasına ermiş olduk inşallah. Çünkü Rabbim bize gösterdi. Daha güzel şeyler rüyalarda oluyor. Tabii ki her şeyi rüyalarda gösteriyor. Tabii ki bunu rüyaları açmak, anlamak, tabii ki insanın marifet dilini anlaması lazım.
Hı.
Bundan 6 ay önce tabii ki